Herkese merhabalar. Bugün sizlere Zodyak'ın ilk burcu olan Koç burcunu anlatacağım ama Koç burcunun erkeğini anlatacağım. Çünkü aşkı nasıl yaşadıklarını aslında sizler oldukça merak ediyorsunuz burçların. Ben de sizlere Zodyak'ın bütün burçlarında bulunan erkeklerin özelliklerini anlatmaya karar verdim. Tabii ki ilk olarak Koç burçlarıyla başlıyoruz. Koç burçlarımız öncü, hırslı, savaşmaktan hoşlanan, sevdiği zaman tuttuğunu koparan, peşinden koşmaktan hoşlanan, biraz avcı ruhlu bir burcumuz aslında. Eğer hayatınızda Koç burcu bir erkek varsa onunla aşkı aslında dolu dolu yaşarsınız. Sizleri çok eğlendirecektir, ateşli enerjisiyle size umut verecektir, heyecan verecektir. Ama bir o kadar da sizinle zaman zaman mücadele içine girebilir. Şimdi Koç burcu erkekleri çok kolay bir burç değil, çok kolay erkekler diyemeyiz. Onlarla biraz savaşma enerjisine girebilirsiniz. Aslında eğlenceli tarafları çoktur çünkü içlerinde çocuksu bir ruh vardır ve bu çocuksu ruh aslında sizleri zaman zaman eğlendirebilir, eğlenmekten hoşlanırlar, keyifli faaliyetler yapmak isteyebilirler, sportif faaliyetler içine girebilirler. Ama içgüdüsel olarak öfkelerini kontrol etmek biraz onlar için zordur. Eğer hayatınızda Koç burcu bir erkek varsa onu nasıl yöneteceksiniz? Biraz anlatalım. Koç burcu erkekleri mücadeleden hoşlanır, rekabetten hoşlanır ama yanındaki kişinin de mücadele enerjisinde olmasından çok da hoşlanmazlar. Koç burcu erkekleri yanına yakışan bir kadın profili ister. O bir komutandır, liderdir, kuralları vardır ve sizin de ona uymanızı ister. Siz eğer onunla inatlaşırsanız, onun kurallarına hayır derseniz burada sizinle bir mücadele haline girebilir. Ama tabii ki bu şu demek değil, siz de onun her kuralına uymak zorunda değilsiniz. Bu kadınlardan da çok hoşlanmazlar. Evet, kendisiyle tartışabilecek bir düzeyde kadın profili ister ama tabii ki siz kazanmamalısınız. Savaşları daha çok o kazanmak ister. Onunla fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Tartışma ortamında fazla yükselmeden bir şekilde en sonunda onun kazanmasına izin verirseniz ilişkiyi idare etmeniz oldukça kolay olacaktır. Tabii biraz bencil bir enerjileri olabilir Koç burcu erkeklerinin. Çünkü burada ateş elementinin yükselmesiyle aslında benim dediğim olacak, benim isteklerim olacak şeklinde zaman zaman partnerine baskıcı tutumlarda olabilir. Bunu yönetmek tabii ki sizler için çok mu kolay? Bence değil. Biraz burada alttan alan bir yapıda olmanız gerekir eğer hayatınızda bir Koç burcu erkeği varsa. Ama tabii ki Koç burcu erkekleri gönülden severler. Eğer içlerindeki o çocuksu enerjiyi keşfedebilirseniz, oraya hitap edebilirseniz sizlerle oldukça iyi anlaşacaktır. Eğlenceden çok hoşlanırlar, sportif faaliyetlerden çok hoşlanırlar. Yanlarında kendileri gibi dinamik bir partner ararlar. Dolayısıyla Çok düzen arayan, çok durgun ya da e, daha sabit nitelikteki kişiler çok da hoşlarına gitmeyebilir. Çünkü o yanında bir komutanken ona eşlik edecek, onunla eğlenecek, onunla hayatı paylaşacak, onunla aktif bir şekilde enerjisini paylaşabilecek bir partner arayacaktır. Bu anlamda eğer çok durgun bir enerjiye sahipseniz, daha e, durağan bir şey arıyorsanız ilişkilerde Koç burcu erkeği sizleri oldukça zorlayacaktır. Peki Koç burcu erkeğini baskılamak iyi bir şey midir? Tabii ki hayır. Çünkü Koç burcu erkeği baskılanmaktan asla hoşlanmayacaktır. Gereksiz kıskançlıklar, özgürlüğünün kısıtlanması ya da gereksiz kavgalar onu sizden uzaklaştırabilir. Bu anlamda dikkat etmeniz oldukça önemli. Ama derseniz ki onlar kıskanç mıdır? Evet, Koç burçları kıskançtır. Çünkü aslında onlar yönetmek ister, liderlik etmek ister ve aslında onlar kendi kurallarının geçerli olmasını ister. Bu anlamda belki de bu kıskançlık enerjisini sizlerin üstünde uygulayabilirler. Kıskançlık altında kalmak istemezler ama onlar <laughs> kıskançlık yapabilirler. Bu enerjiyi sizlerin dengelemesi gerekir. Ama tabii ki burayı dengelerseniz Koç burcu erkeğiyle de gayet iyi anlaşabilirsiniz. Aslında değişken burçlar Koç burçlarıyla daha rahat anlaşırlar. Sabit burçlar ya da toprak burçları biraz zorlanabilirler. Çünkü toprak burcu enerjisi biraz daha sabit bir enerji ve istikrar, düzen arayan bir noktada olduğu için Koç'un o hareketli enerjisine uyum sağlayamayabilir ve Koç burçları da burada biraz sıkıntı duyabilirler. Koç burcu erkeklerinin duygularını anlamak biraz zor olabilir. Neden derseniz ateş elementinin verdiği etkiyle aniden yükselebilirler ve aniden bu duygusal yükselişleri de düşebilir. Koç burcu erkeklerinin en çok dikkat edilmesi gereken özelliği budur aslında. Çünkü birden size karşı çok yüksek bir heves duyabilir ve sizi avlamaya çalışabilir. Peşinizden koşabilir. Sizi elde etmek için elinden geleni ardına koymaz. Fakat amacına ulaştıktan sonra bu bir heves olabilir ve sizden çabucak uzaklaşabilir. Bu yüzden eğer Koç burcu erkeği size ilgi duyuyorsa hemen yükselmemenizi öneriyorum. Birazcık bunun heves mi yoksa kalıcı bir duygu olduğunu mu tartmanız önemli olacak. Çünkü ateş elementi onları heyecanlı bir hale sokar, birden heveslenirler, birden aşık olmuş gibi hissedebilirler. Ama bu enerji sönebilir. Aniden ilişkilerden kaçabilirler, biraz korkabilirler, istediklerini alamazlarsa uzaklaşabilirler. Bu anlamda eğer böyle bir kişiye ilgi duyuyorsanız burada hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Biraz ilişkiye geçmek adına zaman vermenizi öneriyorum. Koç burçlarının duygularını anlamak için sizin zamana ihtiyacınız var. Eğer bir heves değilseniz Koç burçları sizin hayatınızda kalıcı olarak yer alacaklardır. Koç burçları hayatında eğlenebileceği, birlikte hayatı yaşayabileceği, aynı enerjiyi paylaşabileceği kadınları ister.
E, entelektüel düzeyi yüksek olması gerekir. Zeki kadınlara çekilirler ve aslında fiziksel olarak da güçlü kadınları tercih edeceklerdir. Bu anlamda fiziksel güzellik onlar için önemlidir. Özellikle vücut proporsiyonuna önem verirler. E, sportif faaliyetler yapıyorsanız onların ilgisini çekeceksinizdir. Ya da güzel bir fiziğiniz varsa Koç burcu erkeği size bir mıknatıs gibi çekilebilecektir. Burada bazen Koç burcu erkeklerinin patavatsız tavırlarıyla da karşılaşabilirsiniz. Çünkü Koç burcu aslında düz, net ve dürüst bir etkiye sahiptir. Burada söylediği sözler çok net olduğu için sizlerin kalbini kırabilir. Ama eğer Koç burcu size ilgi duymuyorsa bunu da net bir biçimde söyleyecektir. Belki kalbiniz kırılır ama e, burada dürüstlerdir ve oynamaktan kaçarlar. Dolayısıyla aslında dürüstlükleri bu anlamda sizin için faydalı olabilir. Ama bu düz enerjileri zaman zaman patavatsızlık getirebilir. Zaman zaman karşısındaki kişiyi anlayamayabilirler. Dolayısıyla siz çok daha duygusal bir burçtaysanız o sizi çok da anlayamayabilir. Biraz empati yetenekleri düşüktür bu anlamda. Koç burcu erkekleri eğer sizden ayrılacaksa kendisi yapmak ister. Çünkü burada koçun mantığında aslında ayrılacaksam ben ayrılacağım mantığı vardır. Burada da bir savaş enerjisi olduğu için mücadelede mutlaka o zafer kazanmak ister. Ayrılıklarda da mutlaka ben ayrılırım gibi bir tavra girebilir. Bu anlamda ayrıldıktan sonra eğer siz ayrılıyorsanız biraz size sıkıntı çıkartabilir. Egoları çok yüksektir. Eğer ayrılırken de siz gittiyseniz bunu egosuna yediremez ve belki de birazcık sizi rahatsız edici davranışlara girebilir. Ama burada eğer arkadaşça ayrılırsanız hiçbir sorun olmayacaktır elbette. Bu kötü tarafı çalışan koç burçları için söylüyorum. Biliyorsunuz burçların hem iyi tarafları var hem de kötü tarafları var. Eğer Koç burcunun kötü tarafları çalışırsa egoist, bencil ve belki de sizi istekleriyle boğan bir tavra girebilir. Bu anlamda tabii ki her Koç burcu böyle olacak diye bir şey yok. Şimdi Koç burçları bana kızmasınlar. Bunlar kötü taraflarını anlatıyorum. Eğer ortaya bu yanları çıkarsa sizleri zorlayabilir. Bir Koç burcu erkeğinin size ilgi duymasını istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Onların egolarını okşamanız gerekiyor. Diğer ateş burçlarında olduğu gibi onların da egoları çok yüksektir. Ve onlarla aslında bir mücadele haline girmemeniz gerekiyor. Egolarını okşamalısınız, biraz pohpohlamalısınız. Ama burada bir de Koç burçlarının çocuksu bir enerjisi olduğu için onların içindeki çocuğa hitap ederseniz, bir çocuk gibi onunla eğlenebilirseniz, onun isteklerine cevap verirseniz, hayatı eğlenceli bir şekilde yürütebilirseniz birlikte onunla iyi anlaşacaksınızdır. Biraz sizi kovalamasını sağlamanız gerekiyor. Yani avcı oldukları için peşinizden koşmak onları heyecanlandıracaktır. Eğer onlara sabit bir enerji verirseniz ya da pasif bir enerji verirseniz sizden çok da hoşlanmayacaklardır. Biraz kaçan kovalanır enerjisini severler. Çünkü keşfetmek isterler aslında. O içlerindeki küçük çocuk biraz keşfe açıktır. Karşılarında da keşfedecekleri bir kadın profili ararlar. Dolayısıyla biraz eğer onları koşturtabilirseniz, onlarda heyecan uyandırabilirseniz sizleri keşfetmek isterler.
Bu anlamda eğer birazcık siz de heyecanlı davranırsanız, ona karşı ilginizi bu heyecanla devam ettirirseniz size karşı çekimi devam eder ve sonrasında eğer ortak paydada birleşirseniz, ortak enerjide birleşebilirseniz, eğer eğlenceli faaliyetler yapabilir, sportif faaliyetler yapabilir, hayatı eğlenceli, neşeli yaşayabilirseniz tabii ki Koç burcu size bağlanır. Çünkü aslında burada onun aradığı da e, yüksek bir enerjiyle bağlanmaktır. Yeter ki onun heyecanını diri tutun, yeter ki onu heyecanlandırın. O sizin peşinizden biraz koşarsa bağlanma enerjisine girecektir. Ama eğer siz orada olduğunuzu ona gösterirseniz ya da seni çok seviyorum, işte ben seni burada bekliyorum derseniz Koç burcunun ilgisini çekmeyeceksinizdir. Daha özgür ruhlu kadınları severler ama onunla birlikte olduğunuzda da o kadar özgür olamazsınız. Çünkü onların kuralları vardır ve bir şekilde onların kurallarına, komutanlığına uymanız gerekecektir. Burada Koç burcuyla yaşamak çok mu kolaydır? Koç burcu bir sevgili, bir eş biraz zorlayıcı olabilir. Agresyonları yükseldiğinde birden öfke patlamaları yaşayabilirler. Özellikle onları kıskandırmamanızı öneriyorum. Çünkü Koç burçları kıskandırılabilecek bir burç değildir. Onlar evet koşup kovalamak isterler ama burada hakimiyet de kurmak istedikleri için onların olan onlarındır. Dolayısıyla onları kıskandırdığınızda sizden çok çabuk uzaklaşabilirler. Bu anlamda lütfen Koç burçlarını kıskandırmaya odaklanmayın. Öfke patlamaları yaşayabilirler ve enerjileri sizlere ağır gelebilir. Burada e, ilişkiyi dengede tutmaya çalışın. Onunla mücadele etmeyin. Daha enerjik, coşkulu, heyecanlı bir yapıda kalırsanız sizlere ilgi duyacaklardır ve peşinizden koşacaklardır. Evet, sizlere kısaca Koç burcu erkeğini anlatmaya çalıştım. Tabii ki gölge yönleri, iyi yönleri var her burcun olduğu gibi. Eğer eksik kalan bir kısım varsa sizlerle yorumlarda konuşabiliriz. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım Koç burcu erkekleri nasılmış, bana kızmayın söylediklerim için. Sizleri yorumlara bekliyorum.